Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Erdoğan'dan Taliban'a dikkat çeken çağrı, buradan kendilerine sesleniyoruz dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti öncesi Esenboğa Havalimanı'nda basın sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Afganistan'la ilgili açıklamalarda bulunup Taliban'a çağrı yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyareti öncesi Esenboğa Havalimanı'nda basının sorularını yanıtlayan Erdoğan, Afganistan'la ilgili açıklamalarda bulundu. Taliban'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamaya değinen Erdoğan, Taliban yetkililerine çağrı yaparak şu ifadeleri kullandı. Taliban'ın yaptığı açıklamalarda Türkiye'yi istemiyoruz gibi bir ifadeleri yok. Bazı açıklamalarında güya bize yönelik bazı yaklaşım türleri var. Türkiye'deki yönetimin ne konumda olduğunu Taliban gayet iyi biliyor. Türkiye yönetimi olarak bazı planlarımız var. Planlarımızın da gereğini yerine getiriyoruz. Gerek dışişleri gerekse şahsım olarak adımları atıp inşallah Taliban'la ne gibi görüşmeler yapacağız, nereye ulaşacağız bunun gayreti içindeyiz. Taliban'ın Afganistan'daki yaklaşımı bir Müslümanın diğer Müslümana yaklaşımı değildir. Taliban'ın işgal hareketini devam ettirmesi doğru bir yaklaşım değildir. Türkiye'den Taliban'a sesleniyoruz. Bu işgal hareketini bırakması lazım. Bir an önce Afganistan'ın temelinde barışın egemen olduğunun dünyaya gösterilmesi lazım. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.